Merhaba magazin severler. Bugün 9 Mart Salı. Sizlere bu videomuzda dünün yani 8 Mart Pazartesi gününün gelişen olaylarından derlediğimiz bir magazin haber turu sunacağız. Eminiz ki burada okuduğunuz haberlerle birçoğunu zaten yeni duyacaksınız. Birçoğunu da başka yerde de okuyamayacaksınız. O tür haberlerimiz, özel haberlerimiz var yani. Sözü fazla uzatmadan ben hemen haberlerimize geçeyim. Dün acılı bir haberle başladık biliyorsunuz. Hatta iki tane acılı haberimiz var. Bunlardan bir tanesi Türk tiyatrosunun, geleneksel Türk tiyatrosunun hem de çok az ender temsilcisi kalmış. Geleneksel Türk tiyatrosunun çok önemli ismi Rasim Öztekin'i kaybettik. Rasim Öztekin yarattığı tiplerle gerçekten son derece içimize işlemiş, ailemize girmiş, sıcakkanlı, sanki ailemizden biriymiş gibi bir tiplemesi vardı biliyorsunuz. O yüzden ben kendisine Allah'tan rahmet diliyorum. Eşi Esra Kazancıbaşı Öztekin'e ve kızı Pelin Öztekin'e de başsağlığı diliyorum. Gerçekten önemli bir isimdi. Kendisi gazetecilik okulu mezunuydu, eşi gibi. Eşi gazeteciliğe devam ederken kendisi tiyatroyu seçmişti. Çok da başarılı olmuştu. İyi ki de öyle yapmış. Nur içinde yatsın diyorum. Tabii cenaze haberlerini gene bugün gün içinde sitemizden bulacaksınız. İkinci acı haberimiz Ankaralı bir genç delikanlı, bir müzisyen. Bir müzisyenimiz daha hayatını kaybetti ve intihar ederek kaybetti. Evine ekmek götüremediği için, ailesine bakamadığı için, zor durumda kaldığı için maalesef hayatını kaybetti. Aslında bu koronavirüsten kaybettiğimiz insanlara, bu tür hayatını kaybetmiş insanları da eklemek gerekir mi bilmiyorum. Sizin takdirinize bırakıyorum. Dünün en çok okunan haberi Demet Özdemir'le Oğuzhan Koç'un birlikte verdikleri selfie'ydi. Neden de en çok okunan haber oldu? Açıkçası ben de bilmiyorum ama dünün en çok okunan haberi buydu. Dünyayı sarsan bir magazin olayı, bir kraliyet prensi ve eşiyle birlikte röportaj verdi. Öyle ağza gelmedik şeyler söyledi ki İngiltere kraliyeti hakkında O kadar ses getirdi ki şu anda kraliyetin, İngiltere kraliçeliğinin ya da krallığının geleceği tartışılmaya başladı. Çünkü en büyük suçlama, onlara karşı yapılacak en büyük suçlama ırkçılıktı ve ırkçılıkla suçlandı İngiliz kraliyeti. Okumanızı tavsiye ederim. Tabii röportajı yapan da dünyanın en ünlü röportörü Oprah Winfrey'di. Dün biliyorsunuz 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'ydü. Bir sürü ünlü, birçok ünlü Dünya Kadınlar Günü ile ilgili paylaşımlar yaptı. Biz de bunları derledik, sizlere sunduk. Kim ne demiş? Nilüfer'inden Türkan Şoray'ına, işte hep bütün kadınlar hemen hemen bugüne duyarsız kalmadılar ve paylaşım yaptılar. Dünün flash haberi bence kesinlikle Özcan Deniz'le Feyza Aktan arasındaki boşandıktan sonra süregelen mahkeme süreci ve dün savcı mütalasını verdi ve Özcan Deniz hakkında ciddi bir hapis kararı istiyor. Darp yaralama suçundan ilginç bir haber, okumanızı tavsiye ederim. Dün iki tane sağlık haberimiz vardı. Bunlardan bir tanesi Selim İleri hastaneye kaldırıldı. İkincisi de Selin Yeninci, biliyorsunuz koronavirüs olmuştu. Hastanede tedavisi devam ediyordu. Dün hastaneden taburcu edildi. İlginç bir doğum günü kutlaması haberimiz var. Bir hayranı bayağı bir prodüksiyon yaparak, klip çekerek, beste yaparak, çaldırarak Murat Boz'un doğum gününü kutladı. Bu haberi de biz videolu olarak sizlere aktardık. Sitemizde okuyabilirsiniz. Suların durulmadığı bir başka evlilik mağdurları da Erhan Çelik'le Gülben Ergen biliyorsunuz. Gülben Ergen'le Erhan Çelik arasındaki mahkemede, süregelen mahkemede yeni kararlar var, yeni istekler var, yeni suç istekleri var. Haberimizde okuyabilirsiniz. Ömür Gedik yaptığı yeni şarkısını tüm dünya kadınlarına armağan etti Dünya Kadınlar Günü'nde. Bu ilk müzik haberimizdi. İkinci müzik haberimiz Deniz Seki'nin yaptığı yeni şarkı klibini izleyebilirsiniz sitemizde. Ve Zeynep Bastık da genç neslin yetenekli seslerinden Zeynep Bastık da Kendi Yolumuzda diye bir şarkı yaptı.
Bu akşam ekrana gelecek bizim de fragmanlarını ve bölüm özetlerini yayınladığımız diziler var. Her zaman olduğu gibi. Nedir bunlar? Masumlar Apartmanı, Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz ve Baraj. Bu diziler bu akşam ekranlara gelecek ama daha önce sitemize girerek fragmanlarını izleyebilir ve bölüm özetlerini okuyabilirsiniz. Tabii spoiler vermeden sizlere. Yani filmin gidişatı hakkında bilgi açıklama vermeden. Bu akşamın komedi programı da Güldür Güldür. Her salı olduğu gibi bugün de Güldür Güldür ekranlarımıza gelecek. İçeriğini de sitemizde bulabilirsiniz. Gene bir dizi haberi, Menajerimi Ara dizisinin kadın oyuncuları bir araya gelerek Dünya 8 Mart Kadınlar Günü kutlaması yaptılar. Güzel, şirin bir haber olmuş. Başka bir şirin güzel haber de Fahriye Evcen'in oğluyla çektiği Benim Küçük Ressamım diye çektiği bir fotoğrafı paylaşmış. Kendi yüzünde boyamış oğlu. Biz de dünün sanat haberi diye verdik bu haberi sizlere, okuyabilirsiniz. Ve Cemal Reşit Rey'de yapılan bir konserin görüntüleri, Mozart'ın Kadınları adlı konser Cemal Reşit Rey Kültür Merkezi'nde yapıldı. Ben sözü fazla uzatmadan sizleri videomuzda baş başa bırakmak istiyorum. Ama lütfen aşağıdaki yorumlar bölümüne öneri, eleştiri, dilek, şikayet, her türlü düşüncenizi yazabilirsiniz. O ekiplerimiz tarafından okunuyor ve sizlere cevap veriliyor. Mutlaka cevap veriliyor. Bir de bizi takip etmeyi ve lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı bir gün diliyorum. Hoşça kalın.